Çılbırın ünü Türkiye'yi de İngiltere'yi de aştı.
Turkish eggs made with old Cotswold leg bars from Clarence Court.
İngiliz mutfağında Turkish Egg diye biliniyor. Asıl adı çılbır.
Beautiful.
Çılbır sulu yumurta diye biliyorum ben.
Ünlü şefler birbiriyle yarışıyor. En güzel ben yapacağım yarışı da ününü tüm dünyaya yayıyor. İşte 11. yüzyıldan günümüze kadar gelen o Türk lezzeti çılbır.
11. yüzyıllara dayanıyor. Bizim en eski tarifli yemeklerimizden biri. Padişahların da çok sevdiği bir yemek.
Türk mutfağında unutulmaya yüz tutmuş o nostaljik lezzet dünya mutfaklarını ise fethetmiş durumda. Ünü Londra'dan dünyaya yayıldı.
Dünya ünlü bir şefimiz burada danışmanlığa geldi ve burada bu lezzetle tanıştı bizim Türk şeflerimizle beraber ve İngiltere'de kendi restoranlarının menüsüne taşıdı bu lezzeti. İngiltere'nin kahvaltı kültürüne katılmış bir ürün oldu Turkish Egg olarak. Ondan sonra da Amerika'ya sırasıyla Avustralya'ya kadar süren bir maceraya başladı Çılbır.
Malzemesi az, yapılışı kolay. Pratik lezzet çılbır nasıl yapılıyor?
Yumurta, tereyağı, yoğurt ana maddeler olmak üzere yan ürünler olarak tuz, sarımsak, toz biber ve maydanoz kullanıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra bir vortex oluşturup yumurtayı ortasına dağılmayacak bir şekilde atacağız içine.
Bir zorluğu var, o da girdapsız bu yumurta istenilen gibi olmuyor.
Biraz sirke eklemeyeceğiz. Çok az
Dağılmaması için püf nokta o kaynayan girdap oluşturan suya sirke eklemek.
sarımsaklı yoğurt hazırlama aşamamıza geçiyoruz. Yumurtamızı kevgirle dağıtmadan alıp tabağımıza yerleştireceğiz. 2 tatlı kaşığı kadar tereyağımızı ekledik. Biberimizi ekliyoruz. Bir diğer ufak püf noktamız da biberin yanmaması. Şöyle hafif gördüğü zaman ateşi yeterli oluyor efendim. Yeterli oluyor.
Neredeyse bir iki dakikada sos da hazırlandı.
Ortalama evet, çok pratik yemek. Hemen hazırlanıyor zaten. Şu an sadece üzerine tereyağlı pul biberimizi ve maydanozunu ekleyeceğiz ve noktalayacağız sunumumuzu. Son bir dokunuş yapacağız şimdi. Son dokunuşumuz maydanoz.
Saraydan dünyaya açılan ama Türkiye'de neredeyse unutulmaya yüz tutmuş o nostaljik lezzet çılbır. Yaptık, sıra geldi tadına bakmaya. Ben ilk defa deniyorum çılbırı. Yoğurtla yumurta çok yakışmış gerçekten.
Evet, gerçekten öyle.
Ben bu kadar yakışacağını düşünmüyordum.
Aslında çok basit gözüküyor ama yediğiniz zaman ne kadar farklı bir yemek olduğunu fark ediyorsunuz.
Kesinlikle öyle.